Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Genel Sekreterim, saygıdeğer öğretim üyeleri, üniversitemizin değerli akademik ve idari personeli ve sevgili öğrenciler, bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen ikinci yıl dönümü. Ve bizler her zaman olduğu gibi bu yılda onu rahmet ve şükranla anmak, anlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ediyorum. Erciyes Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Murat Borlu tarafından Atatürk Anıtı önüne çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasının ardından törenimiz sona erecektir. Saygıdeğer misafirler, Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Murat Borlu'yu davet ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası önünde sizleri saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirler, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü münasebetiyle hazırlanan törenimiz burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.